Emniyet yani. Tamam, emniyet yap, emniyetini yap.
Ben cepten verdim, paraları vermiyorum. Yani böyle borçları atsınlar da biraz daha
Bakım alanının gaz türbin motor sistemleri atölyesinde öğrencilerimiz Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün tanınan okul kapsamında TAS uygulamaları yapıyor.
Özellikle yapılan uygulamalar, perçin uygulamaları, yapısaldaki kalıp yapma gibi benzeri işlemleri bu manuellere bakarak yapıyoruz. Logbook'lara işleyeceğiz yaptığımız işlerle ilgili. SRM'lerdeki bu kayıtlara göre buraya çekiyoruz. Daha sonra şimdi tekrar açalım. Pilot'u da buradan kumanda ediyoruz arkadaşlar.
İlk öncelikle amacım Türk Hava Yolları gibi Bayrak Havayolu şirketimizde iyi yerlere gelip yarınlarda bir uçağın başında gözümü kapattığımda arkama dönüp uçağın arızasını çözdüğüm zaman hissedeceğim mutluluk benim için gelebileceğim en nirvana dediğimiz en büyük zirve olur. İçeride tam bir takım oyunu var. Asla kişisel beceri yok. Yardımlaşma var. Birbirinin sırtını kollama var. Ve bu durumlar insanların her zaman kendinin özgüvenini yüksek hissetmesini ve kendinin güvende olmasını hissettiriyor.
Şu ana kadar CNC, kalite kontrol ve CMM ve tahribatsız muayene eğitimlerinde 3 grubumuzun eğitimlerini tamamladık. 75 kişilik kursiyer grubumuzun 64 kişisi şu an itibariyle bir iş yerinde istihdam edildi. Şu an çalışma hayatına katılmış durumdalar. Şu an uçak bakım eğitimi ile ilgili eğitimlerimiz devam etmekte. Mayıs ayının 10'u civarında bunların eğitimleri de tamamlandığında bu kursiyerlerimiz de istihdama katılmış ve Türk havacılık sektörüne projemizin isminde belirttiğimiz gibi 100 nitelikli teknik elemanı kazandırmış olacağız.
Herhangi bir zorluğu olmuyor. Erkeklerin yapabildiği işleri bayanların da yapabileceğini düşünüyorum. Ben derslerimde ya da hani herhangi bir atölyede saatlerimde yaparken herhangi bir zorluk çekmiyorum. Erkek arkadaşlarımdan da genelde yardım almamaya çalışarak kendim yapabileceğimi düşünerekten yapmaya çalışıyorum. Üniversite okumayı düşünüyorum. Uçak teknisyeni olmak istiyorum. Aslında okula gelmeden önce pilot olmak gibi bir hayalim de vardı. Ama yani şu anda uçak teknisyeni olmak istiyorum. Bu havacılığa karşı birazcık ilgim olduğunu düşündüm. Öğretmenlerim de yardım oldu hani bu okula gelmem konusunda. Yapabileceğimi düşündükleri için ben de yapabileceğime inandığım için havacılığı seçtim.
Şimdi malil kolu tam ileri ver. Gaz kolunu yarım ileriye. Tamam.
Time divi kaçta olacaktı? 1 milisaniyede. 5'te işlem yapıyorsun. Volt divinde. Volt divi 0.5. 0.5'te kaç tane kareye sığması lazım? 4. 4 kareye sığması lazım. Şimdi 4 kareye sığdırabilmek için yatayda da pik noktaları, yani artı alternans ve eksi alternans toplam.
Ha, kalkıyorsun.
Şimdi ilk başta uçakların bizim ışıklandırmalarımızı, landing ışıklandırmalarını bir açın. Gösterge ekranında landing ışıklandırmalarını görün. Landing ışıklandırma yandığını, ışıklandırmalarını açıyorsun. Red light ve kabin ışıklandırmamız yanacak. Onun haricinde iniş takıları basıyorsunuz, açıyorsunuz. Kabin havalandırmayı açıyorsunuz. Bu arada bütün master switchlerinde ne yapman gerekiyor? Jeneratörü açmadan bunu çalıştıramıyorsun. Ne yapamazsın? Kabin havalandırmayı açamazsın. Jeneratörü açtı. Starter'i verdi. Onayını verdikten sonra çalışmaya başladı. Kabinin basınçlandırma işlemini yapıyor şu anda. Tamam.